Kadına şiddetle mücadele günüydü dün bildiğiniz gibi ve çok sayıda durum oldu. Tabii ki bugüne de e, o programlar devam ediyor. Az sonra haberini vereceğiz. E, Taksim kapalı, kadınların bir eylem yapma ihtimaline karşı ve dün ciddi bir trafik sıkıntısı da yarattı bu. Çünkü işte Taksim'e giden metroda e, bazı duraklar kapatıldı. Yani bir sadece Taksim durağı değil, Şişhane ve Mecidiyeköy'e kadar olan duraklar kapatılmış durumda. E, dolayısıyla bu bir yandan da trafik demek. Bugün yine devam edecek. Az sonra haberini vereceğiz. Ama bakalım bir tabloya önce. Kim ne dedi demeden önce. Ekim ayında kırk sekiz kadın cinayeti işlendi. Şimdi bu Ekim ayındaki rakam. Rakam diyoruz ama her biri can. Niçin bitmiyor? Kadın cinayetlerini durduracağız platformunun bu verileri açıkladığında şüpheli ölümler dediği ölümler var. Onlar da ne yazık ki işin içerisine gidildiğinde bir kadın cinayeti oluyor. Dolayısıyla bu yıl Ocak ayından beri dört yüz on bir kadın öldürüldü.
Boşanmak istediği için öldürülen de var, hiç tanımadığı birinin saldırısına uğrayan da.
Uzaklaştırma kararı olmasına rağmen kadının elinde, elinde silahıyla birlikte erkeğin gelip onu öldürebildiğini görüyoruz. Şiddete karşı susulmamalı, şiddetin üzeri e, örtülmemeli. Bilakis eksiklikleri e, büyük bir açık yüreklilikle kabul edip hep birlikte bireyden topluma, bakanlıklara, kurumlara kadar herkes üzerine düşen sorumlulukları yerine e, getirmelidir.
Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu verilerine göre bir Ocak'tan bugüne dört yüz on bir kadın cinayeti işlendi. Sadece Ekim ayında öldürülen kadın sayısı ise kırk sekiz. Kadınlara yönelik şiddet eylemlerine karşı çözüm arayan uzmanlar, katillere ve şiddet uygulayanlara verilen cezaların uygulanmasında ciddi sorunlar olduğuna dikkat çekiyor. Aynı zamanda kadınlara hem maddi hem de eğitim anlamında destek verilmesi gerektiğini vurguluyorlar.
Cezasızlık e, algısı, yani ben ne yaparsam yapayım nasılsa bir şey olmaz e, algısı. İstanbul Sözleşmesi'nin önemi şuydu. İstanbul Sözleşmesi bir yol haritasıydı. Kadının ekonomik yönden güçlendirilmesi çok önemli. Özellikle baş, boşanma aşamasında ve sonrasında ya da aile içindeki bu şiddete katlanmasında kadının ekonomik güçsüzlüğü ve çocuklarına olan bağlılığı ve çocuklarının da mağdur olacağına ilişkin düşünceleri son derece geri adım atmasına ve susmasına neden olmaktadır.
Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yıl sonu raporuna göre bir yılda dört yüz bin kadın şiddet ihbarında bulundu.
Şimdi durum bu şekilde. Haberin içinde de izledik işte kadınların e, şöyle bir söylemi var bu durumla ilgili. İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönülmeli bir an önce, İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyorlar. E, bu tartışma çekildiğinden beri, Türkiye bu sözleşmeden çekildiğinden beri devam ediyor aslında. Dün yine bugün dolayısıyla Beştepe'de kadınları ağırladı Cumhurbaşkanı ve dedi ki sözleşme değil kanun yaşatır.
Muhalefetin İstanbul Sözleşmesi üzerinden ısrarla yürütmek istediği sanal tartışmaların hiçbir dayanağı yoktur. Sözleşme yaşatır sloganı da hiçbir anlam taşımıyor.
İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasına yöneltilen eleştirilere ve sözleşmeden çıkıldıktan sonra şiddet olaylarının arttığı iddialarına yanıt verdi. Kadına yönelik şiddete karşı Uluslararası Mücadele Günü programında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, sözleşme değil kanunlar yaşatır dedi.
Muhalefetin iddialarının aksine sözleşmeden çekilme ile hükümetimizin kadına yönelik şiddetle mücadele iradesi arasında hiçbir illiyet bağı yoktur. Bu adım her türlü şiddetle mücadeledeki kararlılığımızı asla geriye götürmemiş, asla törpülememiştir. Sözleşme değil, kanunlar yaşatır.
Kadına yönelik şiddetle mücadele konusunda dizi ve film sektörüne de uyarılarda bulundu.
Kadına şiddet konusunda sinema ve dizi sektörümüzün de artık kendine bir çeki düzen vermesi gerektiğine inanıyorum. Reyting uğruna kadına yönelik şiddetin normalleştirildiğini gösteriyor. Diziler tam tersine şiddeti teşvik eden, meşrulaştıran kötü bir rol oynuyor.
Erdoğan, alkol ve uyuşturucu bağımlılığının şiddeti artırdığını da söyledi. Muhalefet belediyelerinin alkolü teşvik ettiğini savundu.
Çok açık ve net söylüyorum. Bunlar yıllarca bu ülkeye dayatılan bizim vitrin modernleşmesi dediğimiz Jakoben modernleşme algısının tezahürlerinden ibarettir. Valsle, dansla, kadeh tokuşturmakla modern olacağını zannedenler artık Batı'nın bile terk ettiği arkaik bir ideolojinin adeta son temsilcileridir.
Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları bu şekilde. Sebebi ne etiketine yorumlarınızı bekliyoruz elbette. Sebebi ne dediğimiz şey sadece o cinayetle ilgili değil, kadınlarla alakalı da aynı zamanda. Ekim ayında kırk sekiz kadın öldürüldü dedik ya. Dün bu haberi yapana kadardı bu. Gaziantep'te de yine bir kadın cinayeti var. Bir kişi tartıştığı eşini silahla öldürdü. Gözaltında şimdi. Yani kırk dokuza yükselmiş durumda. Eh, dört yüz on bir kişi, dört yüz on bir kadın yılbaşından beri öldürüldü dedik. Bu haberle birlikte dört yüz on iki oluyor. Şu anda da hala bir yerlerde kadın cinayeti işleniyor mu bilmiyoruz ama her gün ne yazık ki bir haber veriyoruz. Nizip ilçesinde uyuşturucu bağımlısı olduğu söylenen Mert Türkmen'le eşi Yeşim Türkmen arasında bir tartışma yaşanıyor. E tabii ki her tartışmanın sonunda silaha sarılınması ve öldürülmesi gerektiği için böyle bir durum oluyor. Ne yazık ki artık rutinleşmiş haberlerden bir tanesi bu. Aynı evde yaşayan babası ve kardeşine de ateş açtı saldırgan. Baba kardeş olay yerinden yara almadan kurtuldular ancak Yeşim Türkmen hayatını kaybetti. Yaralı saldırgan da gözaltında şimdi.